Bugün çarşamba. Akşamüstü çok güzel bir akşam güneşi var. Arkadaşlardan da belli zaten, hepsi miskin miskin yatıyor. Çok teşekkür ederim Mustafa abime de vermiş olduğu mamalar için ve konserveler için. Hepsi güneşte burada yatıyor. Buraya gelmeyin diyorum ama geliyorlar karşılamak için. Hadi arkadaşlar hep beraber şimdi ta karşılara gidelim, tamam mı? Güzelce yatıyorlar. Beni karşılamaya geldiler ama çok teşekkür ediyorum Ahmet abime. Tuncay abim de güzel ekmeklerinden verdi. Fırından ve pideciden. Onlardan da getirdim. Şuraya sular koyuyorum. Şu bekçi kulübesinin arkasına çalıp götürüyorlar. Bugün de suları sakladım buraya. Getirdim suları buraya sakladım. Bir amcanın birini gördüm. Niye alıyorsun abi o suları dedim. Temiz su. Götürüyorum evimde içeceğim diyor. Köpeklere getirdik diyorum. Köpekler kadar değerim yok mu dedi. Hiç bakmadı bile, aldı götürdü. Bir tane 5 liralık peti aldı götürdü. Ben de buraya saklıyorum artık. İnsanlar bir alem ya. Hem de bir dünya alem. İnsanlardan kaçtıkça üzerine üzerine geliyorlar işte. Hadi arkadaşlar hep beraber gidelim şimdi karşıya. Mustafa abime, Ahmet abime. Mamayı Mustafa abim verdi. Çok teşekkür ediyorum.